Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Resim biraz daha netleşiyor. ABD ve İngiltere'nin tercihi Ekrem İmamoğlu mu? Yazar Mehmet Acet, CHP'li İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun ABD ve İngiliz büyükelçilerle görüşmesini Joe Biden'ın Başkan Erdoğan'ı muhalefeti destekleyecek devirme planı çerçevesinde analiz etti. Mehmet Acet'in ABD ve İngiltere'nin tercihi Ekrem İmamoğlu mu başlıklı yazısından bazı anekdotlar. ABD Başkanı Joe Biden'ın 2019 sonunda New York Times editörüne Türkiye'nin iç siyasetiyle ilgili söylediklerini bir kez daha hatırlatayım mı? Yine zamanı geldi çünkü. Şunları söylemişti Biden. Bence yapmamız gereken ona karşı farklı bir yaklaşım izlemek. Muhalefetin liderini desteklediğimizi açık şekilde belirtmeliyiz. Ama hala geçmişte yaptığım gibi onlarla doğrudan iletişime geçip hala var olan unsurlarını destekleyip onları Erdoğan'ı mağlup etmeleri için cesaretlendirebiliriz. Darbe ile değil, darbe ile değil seçimle dedi. ABD'nin siyasetten gelen yeni Ankara Büyükelçisi güven mektubunu Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunduktan kısa bir süre sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul Saraçhane'deki makam odasında ziyaret etti. Biden'ın 2 yıl önce söylediklerini hatırlatan gelişme buydu. Belli ki yeni ABD Büyükelçisi dolu dizgin seçimlere doğru ilerleyen Türkiye'nin iç siyasetiyle yakından alakadar olacak. Muhalefetin lideri derken illaki parti genel başkanlarının kastedildiği düşünmemeli. Ekrem İmamoğlu da potansiyel Cumhurbaşkanı adayı sıfatıyla muhalefet liderleri arasında yer alıyor. Yani ziyaretin göstere göstere yapıldığı izlenimleri verilecek şekilde. Asıl gerekçe İmamoğlu'nun 2023 seçimlerine muhalefetin ortak Cumhurbaşkanı adayı olarak hazırlanıyor olması. Bu kadar yakın ilgi görmesinin temel gerekçesi de zaten bu. Tabii ittifakın paydaşlarından bir başka deyişle Cumhurbaşkanı adayı ben olmalıyım diye düşünen muhalefet partilerinin genel başkanlarından henüz oy bitmiş değil. Biz bitti demeden bitmez anlamına gelecek çıkışlar gelmediği takdirde.